Çok ilginç bir şey izleteceğim size. Artık hani AK Partililikten başı dönen varsa havuza gidebilir. <chuckles> Havuzda diyebilir ki kafasına eseni şikayet etmek için, ya ben AK Partiliyim kardeşim sen ne diyorsun filan diyen canı bir şey istemezse böyle bir olay var arkadaşlar. Bu hanımefendi havuza gidiyor Aksaray'da. Ondan sonra havuzda tartıştığı can kurtaranı da polise şikayet ediyor. Ve diyor ki teşkilatın haberi var, başkanları da aradım. Kim olduğumu bilmiyor mu bu arkadaş falan diyor. Bu arada kadın AK Partili falan değilmiş galiba, bilmiyorum ama bakın izleyin. İbretlik.
Belediye başkanımızın da haberi var, teşkilat başkanımız da şikayetçiyim hakkında işlem yapılsın. Ben başkanları aradım zaten.
İçeride şimdi çıktılar, bitti, bekledik bayağı.
Şikayetçi ol dediler arkadaş hakkında.
Gelmeyince arkadaşlar çıktı.
Alo. Hepsinin haberi var başkanlardan. Şikayetçi olacağım.
Bunlar ne biçim bir hizmet?
Yok hayır, yani benim kim olduğumu da bilmiyor arkadaş zaten. Pardon da ben de yani... Bana
Şöyle yazmam gerekirdi. Bu bir sen benim kim olduğumu biliyor musun haberidir diye.
seni iptal edeceğim de sen benim kim olduğumu biliyor musun da de ki kimsin? Polis çağıracağım, şikayetçi. Yok ben bunu hayır şikayetçi olacağım. Başkanlar da dedim ben
Tamam.
Olur,
olacağım.
Gelin.
olur biz de.
Bana iftira attı.
Biz de şikayetçi oluyoruz.
Ben kız dökülmesin havuza diye duyarlılık yaptım tutunma yerinden.
Kimden şikayetçi?
Boynum kaydı, boynumu uzattım, mayom açıldı, mayomu çektim.
Can kurtaran arkadaştan şikayetçiymiş.
Hani nerede can kurtaran?
Neymiş ben bilmiyormuşum yüzmeyi.
Orada bak. O da
İptal ediyorum. Sonuna kadar şikayetçiyim. İftiradan da açacağım sana mahkeme. Ben yaralandım. Beni zorla, evet bana şey yaptı.
Yaralandınız. Zorla mı çıkardılar havuzdan?
Evet, evet, evet ben tansiyonum çok düşük. Darp raporu da alacağım.
Kendi düşmüş, beni ittiler de, düştüler de, darp ettiler de, ne bileyim hakaret ettiler de.
Yerin şeyin üstünde zaten.
İşte bu olay. Vay, her yer kamera.
Ya inanılmaz bir görüntü. Yani artık şey sarhoşluğu, ya sen benim kim olduğumu bilmiyor musun şeklinde bayılıyorum bu haberlere. Ne olmuş mesela? İşte havuzda düşmüş, can kurtarandan şikayetçi olmuş.